Evet değerli izleyenler, Biricik mağazasının sahibi Demet Hanım'la beraberiz. Demet Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Yine güzel bir mağaza açıyorsunuz.
Çok şükür. Daha iyisini yapmayı niyetleniyoruz inşallah.
Yeni bir başlangıç, yeni bir mağazamız. İnşallah daha iyi yerlerde.
Evet, çok güzel olmuş mağaza.
Kesinlikle. Sağ olun, o sizin gözlerinizin güzelliği.
İnşallah yakında ikinci, üçüncü şubelerde açarız inşallah.
İnşallah bir iki hafta yine birlikte olacağız bir açılışla beraber.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Açılışa geldiniz.
Açılışa geldik. Arkadaşımızın dükkanına geldik.
Nasıl buldunuz mağazayı?
Valla çok güzel olmuş. Çok beğendik. İnşallah bahtı da açık olur.
Açılışa geldik. Abdullah kardeşimin Biricik Bebe mağazasının açılışına geldim.
Mağazayı dolaştınız Mustafa Bey.
Dolaştım. Evet, çok güzel. Demirtaş'ımıza renk katacak bir mağaza. İnşallah bütün Demirtaşları burada alışverişe bekliyoruz.
İnşallah. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Açılışa geldiniz.
Evet, açılışa geldim. Arkadaşım hayırlı olsun diye geldim. İnşallah özel bir başlangıç, güzel bir başlangıç olur.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Mağazayı nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok beğendim. Allah utandırmasın inşallah.
İnşallah.